Deprem sonrası tepkiler. Bilişsel tepkiler. Dikkat ve konsantrasyon bozuklukları, düşünce bozuklukları, karar verememe, unutkanlık, hafıza kaybı, kendini suçlama, rahatsız edici anılarla meşgul olma, duygusal tepkiler, hissizlik ve şok hali, üzüntü ve güvensizlik hissi, güçsüzlük ve çaresizlik hissi, kaybedilenlere duyulan yoğun özlem, aşırı alınganlık ve öfke hali, hırçınlık ve düşük tolerans, umutsuzluk, karamsarlık ve suçluluk duygusu, ani duygu değişimleri, davranışsal tepkiler, uyku bozuklukları ve kabus görme, sürekli ağlama veya ağlamaklı olma, aile ve arkadaşlarla çatışmalar, yaşama, sürekli tetikte olma, sürekli kötü bir şey olacak beklentisi, gergin ve asabi hissetme, olayı hatırlamaktan kaçınma, duygularını ifade edememe, insanlardan uzaklaşma ve içe kapanma, alkol, sigara ve ilaç kullanımında artış. Depremden doğrudan etkilenen, etkilenen yakını olan ve bölgede yardım faaliyetlerinde bulunan kişilerde bazı tepkiler ortaya çıkabilir. Bu tepkiler olağan dışı şartlarda görülen normal tepkilerdir.